Evimizdeki hava sandığımızdan daha kirli olabilir. Her gün fark etmeden soluduğumuz bu hava, yorgunluğun, alerjinin ve kötü kokuların gizli sebebi olabilir. Peki bu görünmez tehlikeler evimizin içinde nerelerde saklanıyor? Evde gizlenen tehlikeler. Toz ve toz akarları. Yataklarda, koltuklarda ve halılarda birikir. Alerji ve öksürüğün en büyük nedenlerindendir. Ama tüm bu görünmez tehlikelerle yaşamak zorunda değilsiniz. Evinizin havasını gerçekten temizlemek, sevdiklerinizi korumak mümkün. Tam da bu yüzden Lura var. Lura, özel su bazlı filtre sistemiyle tozu, kötü kokuyu, alerjenleri ve mikropları anında suya hapseder. Tozu suya hapseder, havayı tazeler. Alerjenlere ve maytlara kesin çözüm sunar. Süpürme, yıkama ve vakumlama bir arada. Artık evinizde nefes almak daha kolay, daha sağlıklı. Lura ile eviniz sadece temiz değil, daha huzurlu. Lura, havanı yenile, hayatını yenile. Beklentilerin ötesinde temizlik. Yıkar, temizler, tazeler. Gerçek temiz havayı şimdi keşfedin. Daha sağlıklı bir yaşam için bugün adım atın.